Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün V61'deyiz ve yanımda Hakan var. Hakan Vira klanlarının yönetim kadrosunda hem kendi çok karışık olan, karma karışık olan haritası hakkında, kıtası hakkında konuşacağız. Hem de dünyada genel bir analiz yapacağız. Hakan kendini tanıtmadan önce şunu da söyleyeyim. Bir dahaki videolarda şey de yapacağım. Yani önden işte şu kişiyle konuşacağım diye önden bir kayıt da açacağım size. Ona göre sizin soracağınız sorular olursa o klanla ilgili siz de bana geri dönüş yaparsınız. Ben de onları burada söylerim. Evet Hakan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Öncelikle merhabalar. Ben Vira Klanları yöneticisi ChosnieLs nikim.
Aynen, nickini gösterdim kanki.
Ha, iyi tamam o zaman.
Artık seni tanıyorlar.
<laughs>
<laughs> Şimdi Hakan
Ya ben açıkça senin videolarını gördüm, ondan sonra geldim. O da şans eseri oldu.
Cansın. Cansın. Şimdi de kapatalım. Şimdi genel olarak ilk sorumuza başlayalım. Şimdi Vira klanları ne zaman kuruldu? Öyle başlayayım.
Ya aslında biz bu World'e girecektik. Şu nedenle girecektik. Bizim ekibimiz genel olarak Las. World 61'e zaten seneler önce sözlenmiş bir ekibiz, tamam mı?
Aynen V61.
Ne olsun, isim ne olsun, ne yapalım, ne edelim falan. Bunlar da has Trabzonsporlu olduğu için Vira yapalım dedik. İyi tamam. Ya benim için çok fazla ismin çok bir önemi yok açıkçası. Yani o vesileyle Vira klanları kurulmuş oldu. Zaten 61'in öncesinde sözleşmiştik birbirimizle.
Tamam, peki eski bir klan mı yoksa yeni bir klan mı bu? Yani şimdiki World'de mi kuruldu yoksa eskiden var mıydı? İsim olarak.
Vira isminde değildik.
Ha işte ha yeni isim oluşturuldu yani.
Hı.
Vira yeni bir klan olarak şey oldu.
Ya World 11 birlik var. İşte benim getirdiğim World 30'dan ekip var. Başka World'lerden gelmiş ekipler var. Ya bunların hepsinin ortak paydası Trabzonlu, Laz olmak.
Bu Akrep ve Baba klanlarındaki müttefikliğiniz de bundan dolayı geliyor.
Tabii ki. Zaten Akrep Klanı yöneticileriyle devamlı bizim Trabzon'da konuşur, çay içerler vesaire.
Hı-hı. Aynen Mustafa abi.
Hı hı.
Zaten Karadeniz ekibi olarak toplamışsınız orayı. <laughs> Güzel. Şimdi kıtanıza bakarsak, öncelikle kıtadaki klanlara bakarsak, Şahi klanı nerd mü yoksa Şahi klanı yani kendi başına mı takılıyor yoksa sizin herhangi bir şey var mı?
Biz Şahi klanlarıyla ateşkes yapmıştık bir aylığına, arkamızı biraz daha sağlam alalım diye, ama Şahi klanları herhalde ban yediler. Ban yedikleri için şu an hesap sildiler.
Oo.
Maybe klanları da onları topluyor.
Yani Şahi klanı artık yok.
Yok.
Bunu
Yani Şahi herhangi bir şey yok şu an.
tamam, Şahi klanına ulaşmam lazım. Bunda ekstradan bir video çekeyim onlara. <laughs> Peki. Diğer tarafa baktığımız zaman biraz daha aşağı tarafına zaman burada Don't İttifak klanı var. Don't Panic İttifak klanı. Bunlarla aranız nedir?
Evet.
Muhabbetiniz ne?
Ya bunlarla başlangıçta mit olacağız vesaire diye konuştuk. Lakin şu an yeni gelişmeler var. Şu an savaşta görünüyoruz.
Oo,
Yeni gelişmeler var. Zaman ne getirecek onu bilmiyorum.
yani şu an direkt
Bildiğim kadarıyla Don't Panic şu an yasal klanlarıyla savaşta.
aynen yasal zaten onlara direkt savaşı açmış herhalde.
Evet.
Onlardan herhangi bir şey değil.
Ya Don't Panic benim yönetim kadromdan bir arkadaşın çok yakın bir ekibi.
Hmm.
Ne olur ne biter bilmiyorum açıkçası.
O zaman şöyle şey diyebiliriz. Eğer yasal bunlara yani kıtanın alt tarafını yasal komple kaplamış. Eğer yasal bunlara saldırıyorsa, savaş açtıysa, siz de bunlarla savaşırsanız o zaman Don't Panic ittifakının orada fazla bir şeyi kalmayacak.
Hı hı. Yani açıkçası Don't Panic'in benim yanımda olmasıyla karşımda olması arasında çok bir fark yok. Don't Panic'in bana olan mesafesi yani şu başlangıç aşamada aslında çok fazla. Yani bir 8-10 saat mesafeye çıkmaları gerekiyor ki bizim klanları vurabilsinler. Hani şu aşamada çok fazla 8-10 saat 20 saatlik operasyon yapabilecek klanlar yok.
Anladım. Yani peki arka tarafında zaten Remembe Kapak Savaşı sürüyor. Eğer arka tarafında Remembe ve Kapak Savaşı da sonuçlanırsa yani onlarla bir ilişkisini sağlam tutması gerekiyor ki ön tarafa şey yapsın.
Evet. Muhakkak.
Yoksa her taraftan bir darbe alırsa
Yani RM klanını ben zannetmiyorum kıtasında herhangi bir klan bıraksın. Hani oldu ki kapak savaşını kazandığı takdirde kıtasında herhangi bir klan bırakmak istemeyecektir. Şahsen ben öyle yapardım.
o zaman Don't Panic ittifakının artık sizden başka müttefiki orada yok gibi gözüküyor. Yani <laughs> olmayacak.
Evet.
O yüzden size sıkı sıkı bağlı.
Ya benim görüşüm o yönde.
Yoksa 3 tarafı da düşman olursa çok büyük sıkıntı. Peki onu da geçtik. Yasal ve artist klanları herhalde müttefik.
Ya onlar zaten bildiğim kadarıyla Yasal, Artist, Hücum, Karadeniz İnfaz, Tork, bunlar bir paktlar zaten kıtada.
Tork'un bir şeyini görmedim şu anda. Herhangi bir.
Ya Tork bitti zaten. Ya ben Tork'u şu an gözümde herhangi bir
Yani oynamadan bıraktılar herhalde dünyayı.
ya bu konuda biraz büyük konuşacağım. Tork klanı şu an herhangi bir tehlikesi olmayan bir klan bizim için açıkçası söylüyorum.
Yok zaten dünyaya bir girmişler herhalde. Bir kapıyı açmışlar. Kim var kim yok geri çıkmışlar yani. Öyle bir şey öyle gözüküyor.
Zaten Tork, Don't Panic yani Aksaçlılar'da o zaman. Bir tane daha Diriliş. Bu üç klan aslında Don't Panic çatısı altında birlikte ittifak olarak geliyor.
İlk başlarda.
Daha sonra Reis oldu şeyin adı.
Daha sonra kendi aralarında kopukluklar oldu vesaire falan. Tork klanı herhangi bir yardım vesaire alamadı diye biliyorum. Zaten bizim en aktif üyelerimizin olduğu kısımdalar. Orada çok fazla çıkabileceklerini zannetmiyorum açıkçası.
Ama şey bir önceki şeylerde Tork Aksaçlılar mı yoksa Don't Panic İttifakı mı bilmiyorum. Tork'a destek attığını söylüyordu.
Sesin gitti.
Don't Panic İttifakı Tork'un savaş sırasında Tork kiminle savaşıyordu o anda? Destek atıldığı söyleniyordu.
Yani çok bir destek göremedim.
Desteklendiği.
Çok bir destek açıkçası göremedim ben orada. Yani ben de devamlı rapor geliyor bana.
O zaman dediğin gibi bu ittifakta bir kopukluk var.
Yani ya Don't Panic'le zaten Tork'un arası kötü diyebiliyorum. Zaten bizim Don't Panic'le anlaşamamızın nedenlerinden biri de Tork.
Anladım. Zaten Tork'un mesafesi de bunlara uzak.
Aynen öyle. Yani Tork klanı biz yay attıktan sonra, biz ışınlanmayı attıktan sonra atar atmaz zaten peşimize İnfaz, Karadeniz ve Tork klanları geldi. Yani bunların geliş amacı zaten belli.
Hmm, anladım. Tamam, peki orayı bırakırsak şu alt tarafta yasal ve artizle durumunuz ne?
Onlarla da savaştayız. Şöyle Artiz'le sıcak sıcağa savaşıyoruz zaten. Bizden köy de aldılar. Biz daha Artiz'i tam açıkçası ısıramadık. Yasal konusuna gelince, yasal da dediğim gibi bize şu an 20 saat uzaklıktalar. Şu an herhangi bir yasalla bir sıcak sıcağa dövüş söz konusu değil.
O zaman yasal size uzaksa onlar da mesafeden dolayı
Yani savaşımızda biz aslında şu an aynen biz şu an açıkçası İnfaz, Karadeniz, Tork ve Artiz'le savaşıyoruz. Don't Panic ve yasal klanları savaşımızda varlar ama dediğim gibi çok uzaklar.
işte yasalda,
Yani şu aşamada 20 saat, 25 saat, 30 saat mis mesafesi gönderecek zannetmiyorum açıkçası. Hani ben kendi ekibimi de çıkarmam o kadar mesafeye operasyona.
aynen yasal da size uzak olduğu için Don't Panic'e saldırıyor.
Yani bu muhabbetler anca böyle bir iki ay geçtikten sonra konuşulur yani hani girsek mi girmesek mi? Çünkü yasal dediğim gibi şu an bize çok yakın değil. Ha içimizde oyuncuları var mı? Var. Ama öyle 3-5 tane.
Anladım. Ya herkes kıtasını kapatmamış şimdi. Peki geldik en önemli <laughs> soruya. İki video önceden de sorduğum gibi. Vira bu kıtadan çıkabilecek mi?
<laughs> Valla ona çalışıyoruz açıkçası. Yani çıkmaya çalışıyoruz. Ha, diplomatik olarak çıkışımız kolay olur. Ya zaten iki ya vura vura çıkacağız ya diplomatik olarak çıkacağız. Diplomatik olarak çok çıkabileceğimizi zannetmiyoruz. Çünkü bu nasıl diyeyim, bu pakların vesairelerin cartların çok fazla kolay kolay dağılacağını şu aşamada zannetmiyorum. Yani vura vura çıkacağız. Mecbur.
Anladım. O zaman hayırlı olsun diyelim Can Can, ne diyeyim. Şimdi bir de diğer kıtalara bakalım.
<laughs>
Onlar hakkındaki yorumlarını da alalım.
Tamam.
Bakalım. Şimdi geldik senin hemen alt kıtana. Eyübob, Hucum, Bozkurt, Respeç, Aile, Armada, Westpont. Kaldığımız yerden devam edelim Can Can. Sen haritayı açabiliyor musun şu anda? Görebiliyor musun yani? Ya da kafanda canlandırabilir misin?
Şu an harita karşımda.
Heh, tamam. Şimdi alt kıtaya bakıyoruz. Hucum'un olduğu klana, kıtaya. Şimdi burada Hucum'la aile müttefikti değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, ben öyle biliyorum. Açıkçası ben diplomasiyle ilgilenmiyorum bu arada klanda. Çok fazla bilgim yok yani açıkça söyleyeyim.
Yani ben sadece dediğim gibi bir de fikrini almak için şey yapıyorum zaten.
Hı hı.
Armada ve Bozkurt da kendi arasında müttefiklerdi. Bu ikisi savaşıyor burada zaten.
Hı hı.
Diğerleri de muhtemelen haritada ya var ya yok ya da pire için falan oynuyorlar.
Evet.
Sence bu kıtadan hangi ittifak çıkar?
Hı hı. K55'ten mi?
Aynen aynen. Alt kıtadan. Galiba şimdi tekrar bakalım.
Vallahi açıkçası gönlüm Armada'dan yana.
Gönlün Armada'dan yana.
Neden olduğunu da söyleyeyim. Bildiğim kadarıyla yasal klanları hücum klanlarıyla da
Yasal klanları
hücumla da paktalar yani müttefikler.
Oo.
Bu durumda Bozkurt'la neydi Armageddon klanının orada onları yorması veya orada güzel bir savaş vermesi tabii ki benim işime gelir.
Eğer hücumla şeyde yasal değilse burada bayağı bir şey çıkıyor.
Kan gövdeyi götürür yani.
Aynen. Aynen. Tamam. O zaman diğer haritaya geçelim. Evet. RM kapak. Respond'la Westpont'u Don't Panic'le Westpont'u saymıyorum burada. Onlar bir kısım ucundan girmişler herhalde çünkü. Yani Don't Panic'in burada bayağı bir ekibi var ama burada RM mi kapak mı?
Hı hı.
Valla o kıtada tahminim RM gibi duruyor. Çünkü çok kalabalıklar. Hani kendi içinde yönetimsel bir ayrılığa gitmezlerse büyük ihtimal RM klanı o kıtayı kapatır gibime geliyor.
Aynen. Peki RM şu an Kapak'la savaşıyor. Peki RM Don't Panic'le herhangi bir savaşı ya da ittifakı var mı biliyor musun?
Valla benim RM'nin bildiğim kadarıyla kıtasında çok fazla klan istemediğini biliyorum ben açıkçası.
O zaman Don't Panic'e de saldıracaklar.
Yani Don't Panic'in ya saldırırlar saldırmazlar diplomasi bir ay sonra neye gösterir bilmiyorum açıkçası. Ama şu aşamada zaten Don't Panic onlara çok uzak, adamlar kapakla uğraşıyor. Hani Don't Panic orada biraz gelişebilir.
Çok daha sağlam gelişip çok da iyi müttefiklikler yapmazsa tam ortada kalmış. Sıkıntı. Evet, geldik son kıtaya. Kuzey mi West Point mu?
Valla West Point'te tanıdığım çok arkadaşım var. Gönlüm onlardan yana ama Kuzey'de çok iyi gidiyor.
Anladım Cancım. Gelelim tekrar senin haritana. Evet. Dünya analizimizi de yaptık.
Bizim kıtayı soracak olursan, bizim kıtayı soracak olursan biz yani.
<laughs> Anladım. Tabii ki ben sizi tutuyorum zaten Can Can. <laughs> Ben de Samsunluyum bir Karadenizli olarak tabii ki sizin çıkmanızı istiyorum.
<laughs>
Yok ya, en iyi
Valla ben açıkçası merak da ediyorum yani. Bir hani olur da onlarla video yaparsam yani bu kadar pakt yapılmış klanla kim kapatacak bu dünyayı?
ya aslında ya tabii ki aslında bir dahaki hani
Bunun kararını nasıl verecekler? Yani şu an mesela hücumu da o pakta koyarsak şu an 67-68 klan ediyorlar.
aynen. Ya ama şimdi şöyle bir gerçek var. Ben bunu çok gördüm. Tabii sen de biliyorsun. Ne kadar çok kalabalık olması o kadar çok ses getiriyor.
Hı hı.
Yani her an karışıp klan dağılabiliyor. Çünkü yeter ki karşısında sağlam bir klan olsun.
Aynen öyle. Ya bizim açıkçası Baba, Akrep ve Bir olarak birleşmememizin nedeni o. Herkesin ekibi kendine. Ha, birlikte vuruyor muyuz? Vuruyoruz. Yani adam kaydırmamız vesairemiz oluyor ama özellikle karmamamızın nedeni o.
Aynen. Tamam Can Can. Tamam. Zaten videoda fazla dediğin gibi uzun tutmayalım. Çünkü izleyiciler sıkılıyorlar.
Hı hı.
Bu kadar bilgi gerek yani yeterince zaten şu an onları <laughs> tatmin edecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir dahaki videoda dediğim gibi önden ben soruları alırsam Ona göre daha zevkli ve daha eğlenceli bir video çıkacağını düşünüyorum ben de.
Çok sevinirim.
Bir gün öncesinden reklamımızı yaparız. Bir gün sonra hangi klanla röportaj yapacaksak ona göre sorularımızı da ben burada hazırlamış olurum.
Tamam.
Yani Instagram'dan atarlar veya oyundan atarlar. Ben de hem izleyici sana sorarım hem de izleyicilerin istediği olmuş olur.
Hı.
Tamam Hakan'ım, tanıştığıma ben de memnun.
Ya şöyle de olur. Olur da katılamazsam WhatsApp üzerinden vesaireden sorarsan cevaplarım.
Aynen. Tanıştığıma ben de memnun oldum. Tamam.
Efendim?
Ben de tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Yayını artık sonlandırıyoruz. Var mı son bir diyeceğim bir şey?
Şu anlık yok. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben de teşekkür ederim.
Yayını aldığın için.
Ben de teşekkür ederim. İnşallah o kıtadan çıkarsınız bir şekilde. <laughs> Ben sizi tutuyorum kanki.
İnşallah.
Evet.
<laughs> Eyvallah.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Sağ ol kanki.
Görüşürüz.